Sergen Mahmut'la anime değil. Nasıl kandırdım ama? Bugün manga konuşuyor olacağız zaten. Gerçi nasıl kandırdım ki başlıkta yazıyor.
Kapat.
Benim zeka, e, benim zeka seviyesi olur gibi.
Kapat.
Neyse, bugün manga öneriyor olacağız. Claymore'la başlıyoruz. Evet, bombayla açtık abi. Şimdi Claymore bizim ülkede ne kadar biliniyor bilmiyorum ama.
Okumasalar bile duymuşlardır. Hani bakan, Reddit Reddit'te bak, bakan veya Twitter'da takılan görmüştüm.
Hı hı.
Çünkü bayağı hani konuşulan bir seri ki bence mesela Berserk'e bayağı andırıyor benim için.
Şimdi şöyle, aynen, yani karanlık fantezi dediğimiz bir tür var ya.
Tema falan olarak bakımından.
Heh, karanlık fantezinin Berserk erkek versiyonu ise Claymore kadın versiyonu abi. Taş gibi bir seri. Ben ilk defa bu kadar uzun soluklu bir seri okudum. Komisan saymıyorum, bir dakika. Şey anlamında bahsediyorum. Uzun soluklu böyle nasıl desem, aynen hem bitmiş hem de bir evren kurulumu olan, bir dünya kurulumu olan, bu kadar hani işin içine girebildiğim tek seri bu yani Claymore.
Bitmiş.
Şimdi hemen olayına geleyim. Claymore adında aslında Claymore değil adları da insanlar öyle bir lakap takıyorlar. Claymore normalde bizim kadınların elinde tuttuğu kılıç tipi arkadaşlar. Büyük kılıçlar var ya, onlara Claymore deniyor.
Souls oynayanlar biliyordur, Souls oynayanlar.
Aynen aynen. Aynen. Souls oynayanlar biliyordur. Oradaki büyük kılıçlara Claymore deniyor. E bu ablalarımız da bu Claymore'larla Yoma adındaki yaratıkları kestiklerinden dolayı bunların isimleri Claymore'a çıkıyor. Hatta bunların bağlı olduğu organizasyonun adı da Claymore'a çıkıyor. Ve bu Claire adındaki ana karakterimizin Claymore'luk macerasını izliyoruz diyebilirim aslında. Dediğim gibi yüz altmış mı yüz elli dokuz bölümden oluşuyor. Serinin karakter kurulumu ve olayların inşası, olay örgüsü cidden çok eğlenceli. Cidden çok keyifli ama mangakanın batırdığı tek bir kısım var. Olayları finalize etmek. Yani olayları çok güzel kuruyor, inşa ediyor, üstüne koyuyor. Temeli çok sağlam ama çatıyı düzgün koyamıyor abi.
Ne, güzel bir tane manga yok zaten ya.
Baba ben senin hiç.
Bu seride genel olarak sadece şey değil, manganın finalinde değil. Mangadaki yok yok her olay değil.
Ha, her olayın finalinde mi?
Ama hani üç beş tane olayda şeyin kötü bittiğini görebiliyoruz. Olayın tam tatmin eden bir şekilde bitmediğini görebiliyorsun birkaç tane olayda. Öyle yani.
Hmm.
Claymore ama eğer daha çok öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben sabaha kadar anlatırım.
Bence tekrar konuştum.
Bence de.
Hani benim önereceğim seri e, Takopi no Genzai. Büyük ihtimal çoğunuzun duymadığı ya da bir yerde görmediği bir seridir diye tahmin ediyorum. Çünkü bilen veya görebileceğiniz yer sayısı bayağı az.
Ben de Umut'tan öğrendim bu arada.
Çünkü okuyan insan sayısı da bayağı az. Olaya geleyim direkt. Bir ahtapot var. Bu ahtapot ama bildiğiniz ahtapot, ahtapotlardan değil. Bir gezegenden geliyor.
Evet.
Gezegen ismi hatırlamıyorum şu an. Mutlu gezegen mi neydi? Bu türün görevi şey, evrenlerine gidip mutluluk saçmak.
Evet. Aynen, herkesi mutlu edeceğim. Bu şey aynen.
Aynen. Ve bunların bunun içinde bazı aletleri var. Bu aletlerle bir kız görüyor Japonya'da, üzgün, zorbalık gören. Diyor ki seni mutlu edeceğim, seni güldüreceğim falan diyor ve ondan sonra olaylar başlıyor ama olaylar iyi yönde gitmiyor. Bunu diyebilirim. Bu seriden sonra şey yapabilirsiniz hani oğlum insanlık suçu ya bu. <laughs>
Ben okurken her bölüm daha da moralim bozularak okudum yani.
Yani zaten, zaten ilk bölüm sonra direkt böyle şok etkisi yaratıyor.
Şakasız.
altmış sayfada ya direkt diyorsun ki ben nereye düştüm? Bu seri böyle gözükmüyordu. Sonra her Bölümde de bu giderek artıyor hani bu kötülükte.
Evet.
Böyle. Evet.
Şimdi bir de manga hikayesi çocuklar üzerinden anlattığı için daha da moraliniz bozuluyor. Yani diyorsun ki hayır bu on iki yaşında birisinin başına gelmemeli, dur artık falan oluyorsunuz.
Evet.
Ben cidden hani şey ağzım açık okudum çoğu bölümü. Çok bir depresif bir seridir yani o yüzden.
Ki bu arada on altı bölüm yani kısacık bir seri.
Kısa, evet evet bayağı da kısa. İlk bölüm altmış sayfa, geri kalan bölümler yirmi küsur sayfa galiba.
Aynen o civarlarda.
Ve şey güzel bir sonu var bence. Neyse, Takopi böyleydi. Nisekoi. Bunun videoda hani geçirmiştik daha önce. Animeden sonra direktman mangasına zıplayın muhabbeti yaptığımız için bu sefer bir önermek istedim. Şimdi Nisekoi arkadaşlar anime olarak cidden yarıda kalıyor. Yani ikinci sezonun bitişinin kimseyi tatmin ettiğini düşünmüyorum şahsen.
İkinci sezon çok dark sezondu ya. Benim hatırladığım kadarıyla. Yani ilk, ilk sezon bayağı hani güzel bir hikaye bağlantısı var.
Kötü.
İkinci sezonda ben de onu göremedim. Hani her bölümde farklı farklı hikaye anlatıyor gibiydi ikinci sezon.
Aynen. Çok dağınık bir sezondu yani. Ama manga da öyle değil tabii. Manga devam ediyor ve bitiyor ki bence de gayet tatmin edici bir şekilde bitiyor. Tabii spoiler vermeyeceğim. Ama harem olarak başlıyor ve tek bir kişiyle bitiyor diyebilirim en azından.
Hepsi hepsi bitmiyor zaten.
Yok canım. Bütün harem serileri şey bitmiyor. Bir kıza bağlanmıyor sonuçta.
Hmm.
Neyse hemen hikayeden de bahsedeyim hızlı bir şekilde. Şimdi şöyle bizim neydi ya, Raku muydu bu dallamanın adı? Bizim işte ana karakterimiz olan Raku'da bir kilit var abi. Bu ufakken bir kız ile şey yapıyor. Kardeş sen de anahtarı dursun, ben de kilidi dursun. Biz büyüyünce sokak anahtarı açak bu kilidi yapıyorlar.
Evet.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Herkeste anahtar var. Altı kaç yani...
Çilingirce gitmişler.
<laughs> Herkes ne yapacak?
<laughs>
Anahtarımı kopyaladılar. Ben anlamıyorum ki yani. Kaç? dört beş kişide falan anahtar çıkıyor, tamam mı? Tabii ya şey de oluyor sonradan, adını sen söylüyor hani bu yolculuk esnasında ona aşık olan kızlarımız da çıkıyor.
Ben ikiyi biliyorum.
Yani herkeste anahtar yok da.
Bende de var lan anahtar. <laughs> Evet.
Evet. Böyle de bir hikayemiz var. Bunun üstüne kurulu bir romantizm. Dediğim gibi işin sonunda tek bir kızla bağlanıyor, bitiyor. Birazcık uzun da bir seridir ama keyifli olduğunu söyleyebilirim.
Başka bir romantizm serisi. Kaoru no Hana wa Rin to Saku.
Bugün sizi sevgiye boğuyoruz. Bir tane daha romantizm var.
Evet, sonu bekleyin. <laughs> Hikayemiz hani benim hayatımda gördüğüm en sakin romantizm serisi olabilir ya.
Hayır.
Bir tartışma yok, bir olay yok.
Büyük ihtimalle.
Herkes her şeyi konuşarak çözüyor. Oğlum mükemmel lan. <laughs>
<laughs> Seri Talk no Jutsu'dan oluşuyor. Sana bir şey diyeyim mi?
Evet evet mesela şimdi hikaye şöyle ilerliyor. İki okul var yani lise var. Biri erkek lisesi, biri kız fen lisesi. <laughs>
Birisi meslek lisesi. Bayağı bildiğin birisi meslek lisesi.
Evet.
Diğeri de şey lisesi abi. Hani kız lisesi.
Kız lisesi.
Aynen.
Elit bir kız okulu. Ve e, buradaki iki arkadaşımız birbirine bir şekilde aşık oluyorlar. İlişkileri gelişiyor. Sonra bu okullar da sonra birbirine konuşmaya başlıyor falan filan. Hani bu olayı anlatıyor ama bu olayı anlatış biçimi hoş.
Evet.
Sakin, böyle okurken içiniz huzur buluyor.
Evet, çok tatlı. Yani sadece okulların arasındaki ilişkiler de değil.
Hani
Mesela ana karakterin ailesiyle olan e, yaşadığı şeyler, onun geçmişinde olan yaşadığı şeyler. Hani o olaylar da gayet tatlı bir şekilde sunuluyor önünüze.
evet evet hani
Hani diyorsun ki ya ne kadar güzel bir aile bunlar ya.
mesela gidiyorsun Takumi'ye yazı okuyorsun. Sonra bunu okuyorsun. Rahatlıyorsun bunu. <laughs> Ben öyle yapmıştım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Mantıklı bu arada hani. Harbiden Umut'un dediği gibi okudukça içinizin huzur buldu.
Evet, evet.
Her şeyin konuşaraktan çözüldü. Ve hani aa nasıl ya, nasıl drama olmaz diyerekten şaşkın olduğunuz bir seri yani.
Evet, ki yavaş yavaş da sona yaklaşıyor galiba.
Emin değilim.
Ben en son okuduğum yerde bir tık daha hani, hani bitmeye uygun da öyle.
Hmm.
Az daha yirmi yirmi beş bölüm daha biterdi.
Oldu. Şu an doksanlarda falan ama.
O kadar oldu mu be? Ben ben okumamışım, tam okuyayım bir ara.
Evet. Animesi de zaten yolda gelecek. İlginç bir çizim tarzına sahip olan Dosanko Galva Namara Menkoi. Hokkaido direkten bir Japonya'nın ilçesi mi oluyor? İli mi oluyor?
Bölge galiba Hokkaido.
Bölge mi oluyor?
Hokkaido'nun şey, Japonya'nın üst kısmında bir yer galiba.
Hmm.
Haritadan bakarsın Google'dan da emin değilim.
Tamam neyse işte.
Aklımda kalmış.
Hokkaido'da bu gal dediğimiz karakter tiplemesi vardır ya işte koca gö...
Büyük memeli falan.
Ya ben koca göğüslü diyecektim, ona daha yumuşatacaktım.
<laughs> Yakışmış işte.
Taş gibi böyle sulu sarı saçlı aşko kuşko.
Yani tiki kızlar işte ya.
Bu kızlarımız Hokkaido'da yaşıyorlar ve bizim sıradan mı sıradan Shiki adlı ana karakterimiz de şey yapıyor. Bu Hokkaido'ya gidiyor. Hokkaido'ya gidişinde de e, bu gallardan birine denk geliyor ve hikayemiz de böylelikle başlamış oluyor. Seri bir harem serisi ama ve lakin bu da tek bir kızımız da bitiyor yani.
Ya ben altmışa kadar okumuştum bunu. Ondan sonra bıraktım, bilmem ne baktım. Yani altmışta daha çok hani böyle odaklanıyordu tek kıza hani.
Aynen.
Çok böyle uzun sürmüyor odaklanması tek kıza. Zaten hani serinin aslında en başından beri tek bir kız odaklanıyor. Diğer kızlar sadece hani ona şey yapıyor da hani Aga'nın gözü tek bir yerde.
Tabii tabii.
Hedef belli.
Aynen aynen. Hani
Hedef kötü var da söyleyeyim ya şimdiden.
ben seviyorum ya o.
Aa, kız kötü değil. Daha iyileri var sadece.
Bruh.
Yani.
Anime kızına bir daha öyle diyemezsin.
<laughs>
Bütün anime kızları kutsaldır ve hepsi iyidir, tamam mı?
Daha işte bak.
Neyse. Keyifli bir seri, öyle taş gibi bir hayır ama keyifli bir seri olduğunu söyleyebilirim.
Öneriye bak. Taş gibi mi? Hayır.
Ama keyifli abi. Şimdi senin önereceğin daha mı iyi mesela?
Ya tabii. Hayır şimdi bak çok mutlu ettik onları. Azıcık üzmemiz lazım.
Ha ha.
Böyle olmaz.
Ha tabii.
Azıcık dedim ki şimdi çok mutlu ettik sizi. O kadar romantizm size fazla geliyordur. Azıcık psikolojinizi bozayım dedim. Juujika no Rokunin. Belki bir ara duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Bir demiş ki abi bunu kesinlikle okumasın. Okumayın bence ama. <laughs> Hani tav- tavsiye değildir falan ama öneri videosu.
Bence okumayın ya. Evet.
Şimdi, <laughs> nasıl anlatsam ki? Direkt ilk bölümü atacağım. Geri kalan siz hani olayın büyüklüğünü hani kavrayın ne kadar boktan bir şey olduğunu.
Çözün.
Şimdi bir ilk ortaokula gidiyor bu çocuklar.
Tamam.
Bu bizim ana karakterimiz zorbalığa uğruyor beş kişi tarafından. Ama bu beş kişi de böyle hani iğrenç çocuklar hani. Sonra bir gün şey oluyor. Uruma okuldan işte eve dönüyor. Ailesi de bir yere gidecek arabayla. Bu çocuklar ailenin arabasına ne yapıyor hatırlamıyorum. Araba kaza yapıyor. Araba uçurumdan aşağı uçuyor. Araba patlıyor. Kardeşi, annesi, babası herkes ölüyor.
Ee. Hı hı.
Çocuğun tek kalanı şeyi dedesi kalıyor. Dedesi de şey zamanda ikinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın çok elit bir şeyinde çalışmış bir öldür, öldürme makinesi.
Eski asker.
Öyle diyeyim.
Tamam, eski asker tamam.
Bizim bu ana karakterimiz de gidip Shuma'ydı galiba. Yani Shun'muş. E, Shun gidip onunla yaşamaya başlıyor falan. Hani orada şey diyor. Ben bu çocukların anasını ve orada dedesinden eğitim alıyor. Ardından da intikam hikayesine başlıyor ama hani intikam hikayesinde yaptığı şeyler hani yaptığı şeyler geç bir şeyler olmaya devam ediyor.
İnsanlık suçu.
Yani mesela liseye gidiyor, bir kızla tanışıyor, sonra o kızın başına bir şeyler geliyor falan filan oluyor.
Hı hı.
Hani Boktan püsküten bir hayat yaşıyor.
Hı hı hı. Evet.
Boktan püsküten bir olaylar oluyor bu mangada. Şimdiden bakın uyarım veriyorum. Önerdim.
Hı hı.
Ama yani bu seri okuduktan sonra insanlıktan nefret edebilirsiniz.
Aile dostu bir seri değil yani.
Gram değil. Hani shonen yazıyor da shonen monen değil oğlum bu. Böyle shonen mi olur?
<laughs> Şey, evde denemeyin diye yukarı, uyarı koyuyorum değil mi yukarıya?
<laughs> Ya böyle.
üç romantizm, üç tane de insanlık suçu yok. Ee, şey, yok.
Claymore, Claymore karşı iyi. Hani bak takım gezene bu evet. Claymore, ha, Claymore gayet iyi canım.
Claymore, Claymore taş gibi seri. Manga önerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz çok fazla izlemiyorsunuz.
Çok istiyorsunuz bu arada oğlum, yüzde üç devasa.
Evet evet yani yüzde üç, beş yüz kişinin yüzde üçü iz-, istemiş. Biz de onları kırmayalım ve yaptık. Haha.
Azın, azınlığa şey falan. Bundan, bundan sonra böyle çok isten değil, azından yapıyoruz falan.
Evet. Evet.
Evet, e, bugünlük bizden bu kadar. E, yorum atmayı, abone olmayı, beğenmeyi falan tam biliyorsunuz.
Aha.
Ama bu benim şu an kafama sert ayıyor, o yüzden yapıyorum bunu. <laughs>
<laughs> Zorla konuşturuyorum şu anda.
Evet, e, görüşürüz haftaya. Bye.
Bye bye. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。